Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden kameramın önü toz olmuş, oraları siliyorum. <laughs> Ee, şimdi aracımız Ford C-Max bir altı dizel. Dijital göstergeli. Yağ bakımı zamanı geldi diye uyarı veriyor. Bakın, kontağı açacağım şimdi, göreceksiniz. Şöyle göstereyim. Bekleyelim bir. Motor yağ zamanı, değişim zamanı diye şu şekilde bir uyarı veriyor gördüğünüz gibi. Bunu nasıl sıfırlayacağız? Onu göstereyim ben size. Şimdi geldik. Arabanın her yeri kapalı. Frene ve gaza sonuna kadar basıyoruz. Daha sonra kontağı açıyoruz. Bekliyoruz. Bu işlem yaklaşık bir on saniye sürüyor. Motor yağı değiştirme zamanı diye yazıyor. Beklemeye devam ediyoruz. Servis oil reset complete. Yağ bakımı sıfırlandı diyor. Gördüğünüz gibi. Bırakıyoruz. Kontağı kapatıyoruz. Aracımızı açıyoruz kontağı tekrar. Gördüğünüz gibi yağ bakımı yok. Çalıştırıyoruz. Yağ bakımı sıfırlandı. Tabi bu işlemi yağ bakımını yaptıktan sonra yapıyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.